Herkese selamlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizin için orijinal yayınlarından güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. İkinci dereceden denklemlerden öyle çok çok zor sorular karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmış soruları incelerseniz zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Kökler toplamını, kökler çarpımını iyi bilmeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar kök kavramını iyi bilmeniz gerekiyor. Yani kök nedir? Kök bir denklemi sıfır yapan değerdir. Bunları bildikten sonra ikinci dereceden denklemlerden çok rahat bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Şimdi bu soruyu seçmemin sebebi şu arkadaşlar. Bu soruda yine biz kökler toplamını ve kökler çarpımını kullanacağız. Aynı zamanda da arkadaşlar birazcık TYT'ye doğru kayacak bu soru. O yüzden hoş bir soru. Sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle bir paylaşmak istiyorum. Hemen bir ikinci dereceden denklem yazayım şuraya. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemine ikinci dereceden denklem denir. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun arkadaşlar. Kökler toplamını yani x1 artı x2'yi eksi b bölü a. Kökler çarpımı yani x1 çarpı x2'yi de c bölü a şeklinde çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacaktır. Hemen geçiyorum soruya. Katsayıları tam sayı olan ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri a, b, b'dir. Buna göre c kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar o zaman kökler toplamı ve kökler çarpımını kullanarak bir bağıntı bulmaya çalışalım. Hemen a artı b'yi bulacağım. A artı b eşittir eksi b bölü, hemen şöyle eksi b bölü a geldi. Kökler çarpımını da bulalım arkadaşlar. A çarpı b eşittir c bölü a gelmiş oldu. Hemen eşitliğin sol tarafında a'yı çarpım olarak atarsam arkadaşlar a kare artı ab eşittir eksi b gelecektir. Burayı bir düzenlemek istiyorum ben. Şöyle düzenleyeceğim. Arkadaşlar hemen şu AB'yi eşitliğin sol tarafına atarsam a kare eşittir eksi b eksi ab gelecek. Şuraya arkadaşlar b parantezini alırsam a kare eşittir b parantezinde eksi 1 eksi a gelecektir. Eksi 1 eksi a eşitliğin sol tarafını bölü olarak atarsam a kare bölü 1 eksi a, hatta eksi 1 eksi a eşittir b olacaktır. Şimdi bunu bulmamın sebebi şu. Arkadaşlar bakın bana ne demiş? Katsayıları tam sayı olan demiş. Yani burada ABC'nin tam sayı olması gerekiyor. ABC tam sayı olacaksa şuradaki a kare bölü eksi 1 eksi a'nın bir tam sayı gelmesi gerekiyor. Yani soru buradan sonra aslında TYT sorusuna dönüşmüş oluyor. Şuradaki a kare bölü eksi 1 eksi a'yı tam sayı yapan a değerlerini bulmamız lazım. Tabii ki de değer vererek bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani a gördüğüm yere bakın 0 yazarsam burası bir tam sayı olacaktır. 0 olacaktır. B 0 olacaktır. Ya da a gördüğünüz yere eksi 2 yazarsanız yine bir tam sayı olacaktır. Bu şekilde hemen görebilirsiniz. Ama göremeyen arkadaşlar için şöyle yapmamız lazım. Arkadaşlar bir polinom bölmesi yapacağız burada. A kare ifadesini Eksi 1 eksi a'ya bölmek istiyorum. O zaman şöyle yapalım. Öncelikle şurada a kareyi elde edebilmek için burada arkadaşlar eksi a'yı neyle çarpacağım? Eksi a ile çarpacağım. Çarpınca ben ne elde ederim? A kare artı a elde etmiş oldum. İkinciyi eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığınız zaman a kareler gidecektir. Eksi a kalacaktır. Ve burayı bir de artı 1 ile çarparsam arkadaşlar yine eksi a eksi 1 elde etmiş olurum. İkinciyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam a'lar birbirini götürür, 1 kalır. Şimdi o zaman bunu nasıl düzenleyeceğim? Tam kısmım 1 eksi a olmuş oldu. 1 eksi a artı diyelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapacağım. Eksi diyeceğim. Şurada eksi var ya, eksi 1 eksi a var. 1 bölü 1 artı a elde etmiş oldum. Eşittir b oldu. Şimdi arkadaşlar b bir tam sayıydı. Sol tarafında tam sayı olabilmesi için 1 bölü 1 artı a'nın tam sayı olması gerekir. Peki 1'i neye bölersem bir tam sayı elde ederim? Ya eksi 1'e bölmem lazım ya da 1'e bölmem lazım arkadaşlar. Buradan a artı 1 1 olabilir. Hemen şöyle yaptık. Bir de a artı 1 arkadaşlar eksi 1 olabilir. 1'i karşıya atarsam a buradan 0 gelecektir. Ya da arkadaşlar a buradan eksi 2 gelecektir. Şimdi 0'ı mı alacağız? Eksi 2'yi mi alacağız? Arkadaşlar a 0 olamaz. Çünkü bu ikinci dereceden denklem olabilmesi için arkadaşlar a'nın 0'dan farklı olması gerekir. A'yı 0 almayacağım. O zaman a ne gelecektir? Eksi 2 gelecektir. A eksi 2 olursa arkadaşlar şu denklemde yerine yazabilirsiniz onu. B'yi bulabiliriz. Yani A'yı getirip yerine yazıyorum. Eksi 2'nin karesinden 4 elde ettim. Eksi 2b eşittir eksi b olacak. Eksi 2b'yi karşıya atınca da 4 eşittir b gelecektir. Ben artık a'yı da biliyorum, b'yi de biliyorum arkadaşlar. Şuradaki a'yı karşıya çarpım olarak atarsam c eşittir a kare çarpı b gelecek. A gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi, b gördüğüm yere de 4 yazdım. Sonucumda arkadaşlar 4 çarpı 4'ten 16 gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.